Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber tatilde, yani bayram tatilimizde yapacak bir Türkçe, matematik ve sosyal kağıtlarımızı yapacağız. İnşallah yararlanabiliriz. Burada gördüğünüz üzere ilk önce iki tane soruyu, bu ilk sayfayı yapmıştım örnek olarak. Yukarıda verilen görseller kullanılarak hazırlanan metnin konusu aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Burada çevre kirliliğinden bahsediyor. Burada da sözlük sıralamasından bahsediyor. Laçka, levha, lamba, lehçe ve limanı sözlük sırasına koyduğumuzda ilk beş, yani laçka geldiği için D şıkkını işaretliyoruz. Burada da sıraladık. İlk L'ler yok. A mı, E mi, İ mi ilk önce geliyor? A geliyor. Lamba ve laçka kalıyor geri. O zaman Ç mi, M mi ilk önce geliyor? Ç geliyor. O yüzden ilk önce laçka. Laçka da beşinci numarada olduğu için, bir tek de en başında beş olduğu için D'nin D şıkkı dedik. Aşağıdaki çıkmak sözcüğünün üç farklı anlamı verilmiş. Burada da üç farklı anlamı verilmiş. Ee, bunlar üç farklı anlamı. Ee, burada da diyor ki hangi cümle çıkmak sözcüğü yukarıdaki verilen anlamının dışında kullanılmıştır? Yapılan görüşmeler herhangi bir sonuç çıkmadı. Yani herhangi bir sonuç çıkmadı derken elde edilemedi, sağlanamadı. Bebeğin minik ayaklarında patikleri çıkmış. Burada herhangi bir tane bir burada çıkmak sözcüğünün anlamıyla ilgili bir şey kullanılmamış. Bu fakülteden çok mühendis çıkar. Yani bir meslek veya bilim kurumunda okuyup yetişmek ve mezun olmak. Yağmur kesilince koşarak evden dışarı çıktık. İçeriden dışarıya varmak, gitmek anlamında kullanılmış. Evet, diğer sayfama geçiyorum. Bu arada tutturmak için suluğumu kullanıyorum. O yüzden şey böyle altta bir şey gözüküyor. Ortalayalım. Tamamdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır diyor. Şimdi kaymakam Hakan Bey demiş. Tabii ki de kaymakamın K'si zaten cümleye ilk başlıyor. Hasan zaten bir özel isim. Bey de onlar için kullanılan bir lakap olduğu için büyük yazılıyor. Çok iyi bir insandı. Doğru, büyük harfler bunun hepsinde doğru kullanılmış. Arkadaşım kedisinin adını Pamuk koymuştu. Bakın, kedisinin adı özel ad. Pamuk'un P'si büyük, o zaman bu bir e, büyük harflerin kullanımıyla ilgili doğru bir şeydir. Tuna İngilizce sınavına yüksek not almıştı. İşte bir İngilizce di, bir dil olduğu için ve bir tür adı olmadığı için büyük